Yılmaz Hocam, sizinle devam edelim. Ee, iç siyasette yolsuzluk davaları devam ediyor, evet, bildiğiniz üzere. Ee, şimdi dava kapsamında neredeyse her hafta belli tutuklamalar oluyor. Belli belediyelere operasyonlar çekiliyor. Bir hafta, bu hafta bir de C H P İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Bu gündemle aslında çalkalandı Türkiye gündemi. Ee, tabii C H P'nin genel kongresinin iptali de söz konusuydu, meşhur Mutlak Butlan davası. Ee, bu il kongresinin iptal edilmesi aslında e, bu genel kongresin genel kongrenin de iptal edilmesi olasılığını güçlendirdi diyebiliriz. Böyle yorumlarda en azından. Şimdi genel tabloya ve gidişata baktığımızda C H P'ye yönelik, özellikle C H P'ye yönelik ciddi bir darbe vurulduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman sizce de böyle bir darbe var mı? Ee, bu yolsuzluk davası süreci C H P'yi bitirir mi? Ne dersiniz?
Yani tabii ki bayağı bir yıprattı aslında C H P'yi.
Hı hı.
Hem siyaseten bir istikrarsızlık haline getirdi. Yani bu AK Parti'nin genel bir siyaseti. Ama ben şunu söylemek istiyorum aslında, C H P'yi yönetmek, devleti yönetmekten çok daha zor Yusuf Bey.
Hı hı. Hı hı.
Yani niçin? Çünkü C H P'nin e, kuruluşundan bugüne kadar baktığımızda yani C H P içerisinde kavga, ayak oyunları, tartışmalar, kutuplaşmalar hiç eksik olmamış veya halen devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi küçük bir Bizans modeli diyebilirim ben aslında. Yani Bizans'taki ayak oyunları, ayak kaydırma, işte birbirlerini arkadan hançerleme olayı bu C H P'nin içerisinde tarihinden günümüze kadar geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla C H P'nin yönetilmesi, C H P yönetmek gerçekten devleti yönetmekten çok daha zor diye söyleyeceğim.
Evet.
Allah yardımcılar olsun diyeceğim ama onu da çünkü söylemeyeceğim. Ee, İslam'a hilafeti kaldıran bir şey için asla böyle bir temennide bulunmayacağım.
Olmaz.
Şimdi böyle bir partinin düşünebiliyor musunuz? Yani Türkiye'yi yönetmesi, Türkiye'nin yönetimine talip olması aklen yani siyaseten ne kadar mümkün? Yani kendi içerisindeki yönetimi, birlikteliği, beraberliği gerçekleştirememiş olan bir partinin, siyasi bir partinin ve köklü bir partidir tabii.
Evet.
Yani yüz yaşından fazla daha Türkiye siyasetinde e, hareket eden bir siyasi partiden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani üç senelik, beş senelik, on senelik değil.
Hı hı.
Dolayısıyla yüz, yüz yıldan fazla e, siyasi arenada e, platformda olan bir partinin kendi içerisindeki bütünlüğünü sağlayamamış olması, tabii ki bunun e, farklı faktörlü nedenleri var. Şimdi burada buna girmek zaten zaman alacaktır. Zamanımız buna yetmeyecektir. Ama yani bu artık bu ülkenin e, C H P'ye teslim edilmesi asla düşünülemez. Ben bunu derken de yani işte AK Parti'ye mi ya da başka bir partiye mi teslim edilsin? Hayır, kastım bu da değil zaten. Bizim buradaki amacımız zaten Allah'ın hükümleriyle hükmeden hilafet devletinin kurulması ve bunun için mücadele edilmesidir.
Hı hı. Evet.
Kastım bu. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Şimdi bu bir. İkincisi, az önce söylediğiniz e, mahkeme kararıyla e, C H P İstanbul İl Kongresi e, iptal edildi.
Hı hı.
Ve iptal edildikten sonra bir takım yine tartışmalar gündeme geldi.
Yine bu tartışmalarda C H P içerisinde de gündeme geldi.
Hükümet
O da çok ilginç yani.
kesinlikle, tabii kesinlikle aslında biraz C H P'yi bir, biraz bir masaya yatırmak lazım ben.
Normalde şöyle olmasını bekleriz. Yani böyle bir iptal kararı oldu. C H P'nin bir bütün olarak hükümete saldırmasını, bunları bir bütün olarak reddetmesini bekleriz ama C H P kendi içindeki tartışmalardan hükümete laf söyleyemiyor.
İşte o yüzden C H P'yi yönetmek, devleti yönetmekten zor e, dedim.
Evet. Gerçekten.
Kastım buydu zaten. Şimdi akabinde hemen devlet e, bir kayyum, Gürsel Tekin'i kayyum olarak atadı.
Hı hı.
Ondan sonra Özgür Özel'in e, Gürsel Tekin'i partiden ihraç ettiklerini açıklaması, duyurması söz konusu oldu. Tabii Gürsel Tekin'in de buna direnmesi, yani gidip biz orada il başkanlığında artık biz bu işi yapacağız demesiyle e, sonuçlanan veya de, e, devam eden bir şeyden, siyasi bir olaydan bahsediyoruz.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Yani Gürsel Tekin aslında bu söylendi. E, bir Eylül'de e, C H P e, üyeliğini yeniden e, tazeledi. Yatırılmayan aidatları varmış, bunları yatırdı. E, bir gün sonra da muhakeme kararı ile C H P şey, il başkanlığı kongresinin iptal edilmesi de tevafuk olmasa diye ben düşünüyorum aslında.
Evet.
Yani bunları ilginç.
İlginç bir denk gelme yani.
Aynı zamanda şimdi e, bu C H P il kongresinde yüz doksan altı delege yanılmıyorsam, yüz doksan iki de olabilir, yüz doksan altı da Yusuf Bey, eğer yanlışsam e, bizi dinleyenler beni bağışlasın lütfen.
Hı hı.
Onların da delegeleri iptal edildi. Yani bu ne demek? Bu on beş Eylül'de o mutlak but, şey e, mutlak Butlan davasının, o büyük kongrenin görüleceği arifesinde bu tür olayların olması aslında bence şunu da gösteriyor, ortaya koyuyor.
Hı hı.
Yani bu o, olay, bu karar, mahkemenin bu kararı aslında tabii ki mahkeme bu kararı alırken iktidardan bağımsız bir şekilde alması mümkün değil zaten. Yani biz her zaman için diyoruz, burada yargıyı defalarca masaya yatırdık. Yani yargı her zaman için iktidarın emir altında olmuştur.
Evet. Hele ki bu kadar büyük bir siyasi olayda imkansız yani.
Tabii kesinlikle. Yani bu yargının bağımsız olarak işte hükümetten şeyi bağımsız olarak böyle bir karar alması kendi inisiyatifiyle mümkün değil. Şimdi küçük bir prova yapıldı aslında. Yani niçin? Aslında belki bu daha sonra ertelenme imkanı olabilirdi ama e, özellikle hükümet şunu görmek istedi. Bir, C H P'yi siyaseten e, itibarsızlaştırmak istedi. İkincisi, C H P'nin tabanını ve C H P'nin tepkisini görmek istedi. on beş Eylül'de o büyük davada görülecek olan mutlak Butlan davasında böyle bir prova gördü aslında.
Hı hı.
Yani tepkiler nasıl? Yani Genel Başkan'ın C H P içerisindeki işte kutuplaştırmayı hükümet bu şekilde gerçekleştirmek istedi.
Hı hı.
Yani biliyoruz ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekibi var, Özgür Özel'in ekibi var. Bu ekipler arasında ciddi anlamda siyasi bir rekabet söz konusu. Kavgalar meydana geldi, klikler, kutuplaştırmalar, düşmanlaştırmalar, ayrıştırmalar meydana geldi. Tam da aslında hükümetin istediği istikrarsızlık C H P içerisinde tam da buydu. Yani hükümet, iktidar aslında bunu gerçekleştirdi. Tabii yolsuzluklar, hırsızlıklar, bunlarla da zaten yani C H P'nin toplum önünde, kamuoyu önünde işte bu e, yolsuzluk yapan e, hırsız bir parti algısını da meydana getirmek istedi. Ama nasıl getirmesi? Şimdi ben şunu anlamakta hakikaten zorlanıyorum. Yani e, C H P şimdi halkçı bir parti olarak kendini değil mi nitelendiriyor? Yani şimdi halkçı bir partinin işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi operasyonlarda bir bürokrat üç yüz bin lira yanılmıyorsam maaş alıyor, beş yüz bin liralık bir şeyde oturuyor. Bir e, villada bir kira. Ya nasıl veriyor şimdi bu, bu aradaki makas ciddi bir makas.
Evet.
beş on lira değil, en az iki yüz bin liradan bahsediyoruz. Nasıl veriyor? Yani şimdi e, ama bir taraftan çıkıyorsunuz, siz kendinizin halkçı bir parti olduğunu söylüyorsunuz. İşte biz halkın menfaatleri için mücadele ediyoruz diyorsunuz. Ama diğer taraftan halkın o özellikle emeklinin, memurun, işçinin göremeyeceği bir meblağ ile aylık bir yerde oturuyorsunuz. Yani bu tür iddialar var.
Evet.
Şimdi dolayısıyla zaten C H P,
Yani aslında siyasi olarak başlayan bir dava diyebiliriz belki ama Gerçekten bir yolsuzluk olduğu da aşikar yani her tarafta, her bir açılan davada, her bir tutuklamada ve aslında dokunulmayan yerlerde belki daha büyüğü de var yani.
evet, Ta Aynen.
Buzdağının görünen yüzünü görüyoruz biz sadece.
Tabii yani aynen bir insan e, hırsızlık yapıyorsa devlet kurumlarının herhangi birinde yakalanana kadar e, yapıyor.
Evet.
Yakalanınca zaten ortaya çıkıyor.
Evet.
Zaten e, şeyin e, savcısı, bu davanın savcısı Kasım Gürlek miydi? Akın Gürlek değil mi?
Hı hı.
Zaten ne dedi? Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük yolsuzluk operasyonu dedi.
Evet.
Ve elimizde çok sağlam deliller var. Bu delilleri işte iddianame hazırlandıktan sonra zaten kamuoyuyla paylaşacağız dedi.
Belgelerle hareket ediyoruz diyor yani. Hı hı.
Belgelerle, demek ki sağlam belgeler var.
Hı hı.
Şimdi birincisi C H P içerisinde bir iç karışıklık çıkarmak, hükümetin kutuplaşmalar meydana getirmek, C H P'yi e, bölmek, parçalamak, hatta ve hatta yani C H P'den ikinci bir parti çıkarılması da söz konusu.
Hı hı.
Biz bunu bunu söylerken ben şuna dayanarak söylüyorum. Biliyorsunuz İnönü ile Ecevit arasında siyasi bir rekabet vardı ve bu siyasi rekabet Ecevit'in e, İnönü'ye karşı galip gelmesiyle, genel başkanlığa gelmesiyle e, sonuçlandı.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda Deniz Baykal ile İnönü arasında, pardon düzeltiyorum, Ecevit arasında genel başkanlık noktasında bir rekabet oldu. Daha sonra da işte Kemal Kılıçdaroğlu ile Deniz Baykal arasında bir rekabet. Ama bu rekabet süreci içerisinde baktığımız zaman C H P'den ikinci bir C H P'nin parça, şey partinin parçalandığını ve ayrıldığını gördük.
Evet.
Şimdi aslında hükümetin yapmış olduğu, yapmak istediği e, amaçlardan bir tanesi zannedersem yani C H P içerisinde bir karışıklık, istikrarsızlık meydana getirmesi. Tabi bunu da yaparken aslında şu kasta binanın yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü terörsüz bir Türkiye sorunu var. Hükümet burada bir kazaya, e, yol kazasına uğramak istemiyor.
Evet.
C H P'nin kendi iç işleriyle e, uğraştırıp yani hükümet burada gereken siyasi adımlar atması için aslında e, hükümet açısından baktığımızda çok e, ustaca bir politikanın ortaya konulduğunu biz görüyoruz. İlk yolsuzluktan başladı, daha sonra siyasi bir yöne evrildi, tekrar yolsuzluklar gündeme geldi.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi e, biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Burada bunu defalarca konuştuk. Sonra Cumhurba- e, yeni bir anayasa var. Yani burada hükümet kendi elini rahatlatmak için bu konuda çok daha rahat adım atmak ve daha e, sağlam bir yol almak için C H P'yi kendi iç sorunlarıyla e, şey yapıp e, gündemini meşgul edip e, içinde işte e, klikler meydana getirmek, kutuplaştırmak, düşmanlaştırmak, ayrıştırmak yoluyla kendi atacağı bu konudaki siyasi adımları çok e, sağlam bir şekilde atmak istiyor.
Evet. Şimdi bu, bu saydığınız üç konuda aslında başlı başına büyük konular. Yani e, gündemlerinde sadece mesela seçim olsa ya da sadece şu dönemden bahsediyorum. Sadece e, anayasa değişikliği olsa tek başına bile zorken üçüyle bir anda e, uğraşmaya çalışıyor. Yani büyük bir değişiklik yapmaya çalışıyor.
Kesinlikle çok doğru.
O yüzden C H P'ye gerçekten büyük bir darbe vurması lazım ki hiç, üçünde de hiçbir problem çıkmaması lazım.
Aynen. Evet, evet.
Çünkü bu bahsettiğiniz üç konudan herhangi birinde bir ayak bağı çıksa, bir problem çıksa üçünü de batıran şeyler aslında. O kadar ince bir çizgide yürüyor süreç.
Evet. Çok doğru. Aynı zamanda şu son olarak ben şunları söyleyeyim.
Bu da ciddi bir şey yani. Hı hı.
Ee, bir de tabii ki bu olayla yani C H P ile AK Parti arasındaki bu çekişme, siyasi çekişme, siyasi operasyonları sadece iç siyaset açısından değerlendirmek de doğru olmaz.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani biliyoruz ki C H P'nin İngilizlerin kuruluşundan günümüze kadar İngilizlerin siyasi yörüngesinde hareket etmesi, AK Parti'nin de Amerika'nın siyasi yörüngesinde hareket etmesi. Yani terörsüz Türkiye politikası sadece Türkiye iç siyasetiyle alakalı olmadığını biz burada söyledik.
Hı hı. Evet.
Bunun Suriye'ye yansıması var. İşte P K K'nın silah bırakılması meselesi var. Bölgedeki S D K ile, S D G ile alakalı yönleri var. Yani burada aslında Amerikan politikasının çok e, güzel bir şekilde yani e, işlemesi için mutlaka İngilizlerin siyasi yörüngesinde hareket eden C H P'nin kendi iç e, sorunları ile uğraştırılması, ayak bağı olmaması da e, sağlandı.
Hı hı. Hı hı. Burada da şöyle bir şey var. Yani C H P bu duruma nasıl düştü sorusu geliyor ya akla. E şimdi dediğiniz gibi C H P İngiliz yörüngesinde ilerleyen e, bir yapı.
Evet.
Şimdi e, İngiliz yörüngesinde ilerleyen bir yapıyı İngiltere'nin desteklemesini bekleriz. Ama e, Özgür Özel'in de çağrı yaptığı üzere İngiltere'den bir destek göremedi.
Evet. Göremediler.
Yani aslında burada şunu da görmek lazım. İngiltere'nin yani buradaki e, C H P'ye olan desteği de gerçekten zayıfladı. Yani destek veremiyor.
Doğrudur.
Bu da İngiltere'nin aslında e, belki de dünya siyasetindeki konumundan kaynaklı. E, C H P gerçekten yalnız kaldı. Burada İngiltere'den destek göremeyince bu tuzaklara bir karşılık veremedi.
Aynen.
Hani belki görememiş olabilir ama ben çok olası görmüyorum bu tuzakları görememesini ama karşılık verecek bir gücü olmadı.
Doğru.
Çünkü e, bel bağladığı İngiltere onun yanında durmadı yani.
Evet. Aynen öyle. Bir de iç siyaset açısından değerlendirdiğimizde DEM Parti de e, o yalnız bıraktı.
Evet.
Yani yalnız bırakmak zorunda bırakıldı.
Evet. Hem içte hem dışta yalnız bırakıldı yani.
Dışta yalnız bırakıldı.
<laughs> Evet.
O yüzden e, yani e, C H P'nin hakikaten hali pür melali ortada ama şunu söylemek istiyoruz.
Evet.
Tüm bu olaylar aslında yani bu yolsuzluklar, sonra siyasi partilerin hali pür melali, siyasi partilerin sadece Türkiye'de değil dünyada sorunlara çözüm getirememesi bir şeyin sonucu bu.
Hı hı.
Bu da e, kirli olan, kirli olan kapitalist demokratik siyasetin bir sonucudur.
Kesinlikle.
Bunu bu şekilde yani tüm olayları bu çerçevede evet siyasi yönleri var ama biz genel açıdan baktığımızda bugün dünyadaki bir takım işte e, halkın sorunlarına çözüm getirmek isteyen ve iktidara talip olan siyasi partilere baktığımız zaman bunların iflas ettiğini, dünyadaki krizlere, sorunlara çözüm getiremediğini, işte biz bunu Gazze'de gördük değil mi?
Evet.
Ee, bir takım işte yirmi birinci yüzyılda işte Amerikan değerleri, işte dünyanın bir takım de, demokratik değerler vardı, işte insan haklarıdır, özgürlüktür, halkların kendi kaderini tayin etmek gibi meselelerin ne kadar boş, ne kadar gerçekçi olmadığını da gördük.
Kesinlikle. Geçen hafta Ulus Devlet'in ne kadar boş olduğunu gördük. Yani Tom Barrack dedi ki e, Yahudi varlığı için e, ulus devlet sınırları diye bir şey yoktur dedi yani.
Eyvallah. Aynen, aynen.
Sahip.
Ama şu son bir şey söyleyeyim Yusuf Bey. Ee, Müslümanların şuna çok dikkat etmesi lazım ya da etmemiz lazım. Ee, evet, demokratik e, sistem kirli bir e, siyaseti ve e, kirli bir siyasi zeminde meydana getiriyor. Ama bu şu demek olmasın. Yani Müslümanlar siyasetten uzak durmasınlar.
Evet.
Müslümanlar İslami siyaseti gerçekten hakim kılmak için ki onun e, siyasi iradesi olan hilafeti kurmak için de bir mücadele içerisine girsinler.
Kesinlikle.
Yoksa hani siyasetten Allah'a sığınırım düşüncesi, bu şöyle bir e, sonuçla sonuçlandırıldı.
Hı hı.
Bu yüz yıldır gelen bir anlayış. O zaman siz siyaseti bıraktığınız zaman bu siyasi alanı ve ekonomik iktisadi alanı, özellikle sömürgeci kafirlerin e, önem verdiği iki tane alan var. Biri siyasi alandır, yönetim, öbürü de iktisadi alandır. Ve Müslümanlar siyasetten uzaklaşınca böyle bir sonuçla karşıya karşıya karşı, karşıya karşılaştılar.
Hı hı.
Ve dolayısıyla Müslümanlar kendi İslami siyasetlerini, demokratik siyaset demiyorum yanlış anlaşılmasın, kendi İslami siyasetlerini hakim kılmak için ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam metodu gereğince böyle bir çalışma içerisinde olmaları da son derece elzemdir.
Evet.
Yoksa kesinlikle yani Müslümanlar üzerinde sömürgeci kafirlerin hakimiyeti, demokratik partilerin yani sömürgeci kafirler adına çalışan demokratik partilerin hakimiyeti de devam edecek ve son bulmayacaktır Yusuf Bey.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Allah razı olsun. O no, yani bitirdiğiniz nokta önemli.
Sizden de ecmaîn.
Siyaset kirli bir şey değildir. Kapitalist siyaset, batılı siyaset kirlidir.
Evet.
İslam siyaseti temizdir. Bu kadar basit bir ayrım yani.
Temizdir. Eyvallah.
Allah razı olsun Yılmaz Hocam.
Sizden de ecmaîn.
Ee,